Oyun içinde çok selam arkadaşlar. Ee, oyun içinde ben Oğuzhan arkadaşlar.
Ve ben de Teoman. Ee, bugün Hunger Games'in içindeyiz.
Evet arkadaşlar, Teoman bir şey demeden önce ben diyeyim. Aslan Minecraft içindeyiz, Hunger Games oynuyoruz.
Kanka o değil, ben ilk önce sana bir şey diyeyim, beni takip et. Bak.
Ya ben chestlere koşacağım bir dakika ya.
Abi ben chestlere koşmayacağım abi. Ha, ben hangara gidiyorum ben.
Ya da iyi tamam benle. Hadi kanka, hazır mısın? Kanka koş kanka koş.
Ben hangara kaçıyorum.
Allah'a. Kanka ben koşamadım.
Ben hangara kaçıyorum.
Heh kanka geliyorum dur.
Görüyor musun beni?
Dur kanka, adam arkamdan birilerini öldürüyorlar abi. Ben bundan eminim ama. Uf. Ödüm bokuma karıştı yemin ediyorum. Şimşek çaktı, ödüm bokuma karıştı yemin.
Aynen aynen.
Uçak kanka bakayım arkamızdan adam gelmiyor. Sen onları al, ben hangara gidiyorum diyecektim.
Kanka hangara gel, hangara.
Sen gidiyorsun.
Biri arkamda.
Hangara geldim, arkandayım.
Kanka sakın şu düğmeye basma. Ölürüm.
Basmayacağım, biliyorum biliyorum basmayacağım. Dur ben bakayım.
Ee, iğrenç şeyler çıktı ya. Terk et.
Tam, tam gel şu eve girelim.
Aynen.
Şu apartman mı işe.
Sen eve git, ben de arka bahçeye arka bahçeye gideyim.
Kanka sen beni koru ya. Ölürüm ölürüm, video çekiyorum yani ayıp.
Sen gir eve. Gizli sandığın yerini biliyor musun evdeki?
Girdim zaten. Oh kas. Kanka birisi var burada.
Burada da biri var. Adam kaçıyor.
Of kanka taş kılıç çıktı.
Tamam.
Of zırhlar da çıktı.
Güzel. İyi. Salak işte, bu chest'i görmemiş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya ya biri dalıyor. Çabuk yardım et.
Neredesin? Aa chest.
Yardım et.
Kanka ben chestleri arıyorum.
Eve gel, eve gel. Var ya demin girdiğin ev.
Hangi ev?
Çabuk, çabuk dışarı çık oradan.
Evet oradayım zaten. Çıktım, neredesin?
Yardım. Geliyorum. Bak geldim, arkandayım.
Neredesin?
Arkamdaki adamı hallet. Arkamda adam var.
Ha. Kaçtı kaçtı, gel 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 gel. Gel kanka onu öldüreceğiz.
Bekle, canım yok, canım yok abicim. Gel gel, boş ver, boş ver, canım yok.
Onu öldüreceğim ben. Iron zırhı falan var abi. Benim taş kılıcım var ya, ondan korktu.
Anladı tim olduğumuzu. Kanka ben önünü keseceğim. Ben soldan gidiyorum.
Ya dur. Dur kanka. Biz camlardan gidiyoruz. Adamı hiç arkasına bas bakmadan koşuyor.
Tamam, adamı görüyorum ben, onu soldan keseceğim.
O kanka takım çıktılar. Kanka takım çıktılar. Öldüm ya.
Ö, takım değiller, takım değiller. Ama ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Bir daha videoyu başlat. Başlat.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, sonra Survival Games'e bekledik ancak olmadı. Hep dolu çıktı. Skywars oynuyoruz. Ve başladık. Evet şunu bir alalım. Hemen giyelim.
T N T çıktı la bana.
Okumuz varmış.
Bir şey soracağım.
Vay, bende ok çıktı kanka.
T N T şeyle yanıyor muydu?
Kanka sen bak buradasın. Burada adam mal mal. Aa burada adam yok.
Kanka benim tarafa geçsene.
<gasps> Kanka sen bana doğru köprü çek. Ben şuraya kanka şey kuruyorum.
Diamond kazma çıktı bu arada. Diamond pickaxe çıktı.
Helal. Şuraya suyumuzu koyalım.
Sen bana yol çizsene. Ya da ben sana yol çizeyim.
Kankam. Ben şuradaki chest'i almaya gidiyorum şu an.
Tamam sen git, ben de sana yol çizeyim. Adam bana yol çiziyor.
Evet devam ediyoruz. Helal. Bak görüyor musun adam ne yapıyor? Kanka diğer tarafa geçeceğiz. Aa, altta da bunlar vardı değil mi? Dur.
Kanka ben de...
Kanka altta bana ooo kanka bana Iron Sword çıktı. Kanka dur bana Iron Sword çıktı. Kanka al sana bunları atayım. Al al.
Ha düşüyor.
Düşmezsin oğlum, su koydum merak etme, asla sen düşmezsin.
Buraya
Tamam gel. Devam ediyoruz.
sur çekeceğim, dur.
Aynen sen oraya geliştir kanka.
Öldüm lan.
Öldün mü?
Adam öldürdü. Kanka çık çık.
Ebenin. Oh oh ah ah ya amanı amına.
Öldün mü?
Çocuğu adamı. Aynen. Gebersin inşallah amına koyayım bu çocuğu.
Hadi gel.
Oh.
Ha gördüm.
Evet arkadaşlar yine devam ediyoruz. Gö ee, bildiğiniz, bildiğiniz gibi öldük. Kazım mıyız biz lan?
Biz.
Oo, Iron Helmet. Helmet. Ben Helmet.
Golden Apple çıktı.
Bende iki tane Iron Helmet çıktı, ne kadar mutlu. Bir tanesini sana atayım.
Tamam. İyi, bana ok mok çıktı işte.
Sen ben sen benim yanıma doğru gel abi.
Ya yok mok çıktı işte. Şimdi dur. Sen bana gelsen.
Şimdi şunları. O sen bak, oha sen neredesin? Kanka şurada sanırım adam yok.
O zaman ortaya go, ortaya go.
Kanka hayır, hemen ortaya gitmeyelim. Adamlar bizi öldürür.
Sen ortaya gel, gel tamam mı? Aynı anda Ana!
Kanka bak gördün mü? Hemen gitme dedim ben sana ya.
Öldüm ya.
Ben sana hemen gitme dedim.
Atla aşağı, videoyu da durdur. Ya öyle olsun.
Hayır abi ben daha ölmedim.
Ya abi ya video bok oldu.
Abi ama ben daha ölmedim. Bok olmadı abi, ben daha ölmedim. Bana ne vallahi ben daha ölmedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mister Teoman'ın kızdığı anlar gördüğünüz gibi. Şu kurda bir tane kadın var ya da kadın skin'i giymiş erkek.
Hadi gel ya.
Abi ama öldüm la. Ay sen öldün, ben daha ben ölmedim daha.
Öyle olsun, ben de girerim.
Ya abi.
Tamam, ben de başka bir yere girdim. Sen öldüğünde de ben çıkmayacağım.
Dur, takım takımmış gibi davranacağım ona, dur takım olalım bir. Gülümsene sana lan, videodasın.
La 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 videoyu bozma.
Sen bozuyorsun mal.
İşte bir
Ben editte senin sesini kapatırım ki.
adam oldu. Hem şalter çıktı hem T N T.
Dur onunla takım olduk dur. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Oh yeah. Kanka kazandım oyunu. Vallahi kazandım kanka. Abi tamam gel çekelim. Aa, lan.
Bir.
Evet arkadaşlar, videomuzu başlattık. Teoman'ı affettirdim kendime ve beraber bu sefer öldüğümüzü öleceğiz. Kararlıyız. Oyun başlayacak, birisi çıktı.
Oyun başlayacak ya, ben de korkuyorum camı biz mi kıracaktık falan diye.
Ah. Hay yok yok.
Heh, başlıyor iyi.
Ah. Yine mi çıktı birisi? Ha yok tamam.
Bir tanesinde camı biz kırıyorduk.
Bir tanesinde bana şöyle denk gelmedi.
Ben bana bir kere.
Oo altın elma çıktı kanka.
Bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Kanka iki tane, birisi, birisini sen veririm.
Hiçbir şey çıkmadı, hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey çıkmadı? Lav.
Ya lan biz buradan nasıl çıkacağız?
Lavuk. Nasıl nereden çıkacağız? Ya blokları kırsana. Onu da ben mi söyleyeyim artık ya?
Gerçi blok da vermişler. Dur. Tepemizi de kapatmış şerefsizler. Benim tepemi kapatmışlar. Ya
<laughs> Ya T N T yok ama şalter var. Oo aynı hani.
Abi ben burada kaldım.
Kanka bak karşıya gidiyor, onu düşür kanka.
Ya ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Orada kal zaten. Ölmezsin hem çabuk. Tak tak. Gelsene bebeğim.
Hop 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 hop.
Gelsene bebeğim.
Kanka bana gel.
Bak bana. Kanka giremem. Adam şu adam kartopu atıp düşürüyor.
İyi o zaman ben geliyorum.
Gelmiyor, seni düşürür vallahi yemin ediyorum.
Sur çekeceğim.
Gelme bak. Seni uyarıyorum bak.
Sur çekeceğim, sur sur. Sıkıyorsa düşürsün.
Ha su şekeri koyursan bir şey olmaz tabii ki. Hem zamanlaman iyi olmalı. Su da koyabilirsin. Tak. Talk. Ben de takla, ben de talk. Bak kanka görüyor musun?
Ah!
Bak attı. Ya ama kanka yapma dedim ben sana. Yapma dedim ya. Bekle dedim ben sana.
Tamam benim hatam, sen devam et.
Kartopunu bitirecek salak.
Ben giriyorum bir tanesine. Girdim ben bir tanesine.
Hoppa. Dur adam benim düş tam sen gir. Adam benim düştüğümü zannedecek arkadaşlar. Sanırsam öyle zannetsin zaten.
Lo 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 lo.
Bir tane hatasını bak.
Oh be, bana hep T N T çıkıyor vay be. Bana gel. Şalter çıkmadı yalnız. Bu sefer öyle bir sorun oldu.
E gir.
Şalter çıkmadı.
<laughs>
Golden Apple. Düş lan aşağı. Abi adam nasıl bir hack? Düşmüyor aşağı.
Lag girmişti.
Adama olta bile attım o derece.
<laughs> Kendi suyuna düştü. Dur şöyle su çekerek gideyim.
Yeah. Geberdi.
<laughs> Ding. Ana.
Girişlere lav döktüm de, desem ne dersin? Oo, şalter buldum. Tamamdır. T N T Power yapacağım şimdi. Nereye yapacağım o T N T Power'ı? Onu göreceğiz.
<laughs> Adamı düşürdüm kanka. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Yine kazandım. <laughs> Ya sen ben nereye gidiyorum ya? Evet arkadaşlar. Evet Yaman. Burada bitsin mi? İkinci bölüme belki başka bir şey. Ha? Aa. Neyse. Teoman. Beni duyuyor musun? Lan.
Oha, adam hack. Olta içinden geçiyor.
Hmm, neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.